Alpler, al bayrak öp, nöbet devral.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir kardeşim.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Alpler. Sat kuşan. Yola devam.
Neyse, bunu bana gönder, bunu resim paylaşın, bunu paylaşayım. Videoyu durdur.